Çok güzel bir fuar, kocaman, dolu dolu. Birçok kişi çocuğuyla gelmiş. Ne kadar güzel kitap sevgisini böyle paylaşmak, aşılamak.
Neredeyse Akdeniz bölgesinin en kapsamlı, en önemli kitap fuarı ve benim bile hayran olduğum pek çok yazar burada, ben bile heyecanlıyım.
Burada okurun kitaplara ilgisi çok çok iyi. Kitap cenneti diyebileceğimiz İstanbul'la bile kıyaslanmayacak kadar yoğun bir ilgi olduğunu söylemek mümkün.
Çok önemli bir katılım gördüm. Mutlu oldum tabii bir yazar olarak.
Geçen sene de gelmiştim buraya. Bu sene daha fazla kitap var.
Belediyenin böyle bir hizmet vermesi gerçekten çok değerli. Şu anda yani hiç yürümekten ya da otobüs çilesi çekmeden direkt servisle ücretsiz bir şekilde gideceğiz. Bu konuda çok memnunuz.
Çok doğru bir çalışma, çok doğru bir organizasyon. Bunun için Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Bey'e ve tüm ekibine bu 13. Kitap Fuarı'nı Antalya'da düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Antalya için çalışıyoruz.